Evet dostlarım, hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün Maraş'a gideceğiz. Ee, sizlere video açmak istedim. O yüzden şöyle bir arabayı çalıştırayım, ilk başta biraz ısınsın. Maraş'a gitme sebebimiz şu tuşlar. Ee, bu tuşları yaptıracaktım. Elbistan'da yapan yoktu. Ben de dedim hani başka yerde yapan varsa oraya göndereyim. Normalde söküp gönderecektim. Sonra dedim biz de gezi amaçlı gitmiş oluruz. Güzel bir video çekmiş olurum, içerik olur. Ee, Abdullah alacağım biraz sonra. Abdullah aldıktan sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi bir deposunu dolduracağım. İlk başta ne kadar yakmış onu da hesap edeceğiz. Daha doğru bir şekilde hesap etmiş olacağız. Büyük ihtimal üç yüz lira falan yakıt alır. Şu an yüz beş kilometre trip var. üç yüz üç yüz elli bandında alır en maksimum. Sıfırlayacağız. Maraş'a gideceğiz. Maraş'ta bir daha sıfırlayacağım. Ee, yakıt alacağım daha doğrusu. Şimdi ben Abdullah almaya giderken tekrardan görüntü açayım sizlere. Arkadaşlar şimdi mazot aldık. Petrolden üç yüz elli yedi lira aldı ama full doldurdu değil mi?
Hı hı.
Ağzına kadar falan full bastı mazotu. Şöyle ortalamamızı falan sıfırlayalım, yola çıkalım. Yola çıktığım zaman ben size tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Ee, ortalamam on, onla açtı ortalamayı. Şöyle ben ilerleyen zamanlarda ben size tekrardan görüntü açayım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Çok fazla abone olmadan izleyen kullanıcı sayımız var. Sizler de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Afşin'e geldik. altı nokta iki ortalamamız var. Nasıl?
İyi. Basarak geliyor.
Yani yüz yirmi ile falan geldik. Basarak da gelmedik ki, yüz yirmi, yüz yirmi ile falan geldik.
Normal.
altı nokta iki ortalamamız var. Menzilimiz altı yüz seksendi, yedi yüz on olmuş. Ee, bir litre, bir nokta iki litre yakıt yakmış. Mesela hesaplayalım. on dokuz kilometre, yirmi kilometre bir litre yaktı desek ne kadar yapıyor? Kilometre iki buçuk lira falan yakmış ortalama.
Aynen.
Şimdi bu yollar biraz düz. Ee, ilerleyen Maraş'ın tünelini falan indiğimiz zaman orada hiç yakıt yakmayacak büyük ihtimal. Bayağı dört buçuktan falan gireriz diye düşünüyorum ben Maraş'a.
Aynen beş dört buçuk arası.
Öyle bir şeyle gireriz diye düşünüyorum. Ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an biraz mesafe geldik. Hatta şuradan bakayım tehlikeli olmadan. Ee, ne kadar gelmişiz? otuz üç kilometre gelmişiz. yüz kilometre falan bir mesafemiz kaldı. Ee, yoğun bir kar yağışı var. Yollar tutmayacak büyük ihtimal ama yaz lastiği olduğu için biraz dikkatli gidiyorum. Hani kaymaması açısından su birikintisi olduğu için sakin sakin gidiyorum.
Çocuk var ya.
Zaten bura Göksu'nu çıktıktan sonra büyük ihtimal Maraş'ta bir şey yoktu zaten.
Aynen.
Maraş'a girdiğimiz zaman sıkıntı olmaz. Ee, şöyle bir yakıt tüketimine de bakalım. Ne kadar mesafeye ne kadar yakmış. altı nokta yedi ortalamamız var. iki nokta iki litre yakmış gösteriyor.
Şöyle hatta yedi yüz yirmi otuz dört kilometre iki nokta iki yakmış. Ben buraya hesaplamaları sizin için yazarım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açarım. Evet arkadaşlar, şu an e, Göksun'a varmak üzereyiz. Yakıtı şöyle bir bakalım. Hep beraber bakalım sizlerle. Hızım sabit gidiyorum. altı buçuk ortalamamız var. Ee, ne kadar mesafe gelmişiz? elli sekiz kilometre mesafe gelmişiz. Göksun'a varmak üzereyiz. Ee, zaten Göksun altmış beş kilometre tahmine göre zaten az bir iki üç kilometre yolumuz kaldı.
Bir şey kalmadı.
Göksun'dan sonra Maraş'a zaten çok rahat bir şekilde böyle nasıl diyeyim sizlere, videoda görürsünüz zaten ilerleyen zamanlarda. Hem beş dakika sürecek hem de hiç gaza basmayacağım.
Yarım saat.
Full yokuş ineceğiz. Yokuş indiğimiz için hiç yakmayacak araba büyük ihtimal. Ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Göksun'a geldik. Girişteyiz. Şöyle bir bakalım. sekiz yüz on kilometre menzilimiz var. altı yüz altmış falandı yanlış hatırlamıyorsam menzil ilk çıktığımızda. Ee, altı nokta üç ortalamamız var. Ortalamanın yüksek olma sebebi hem biraz seri geldik. yüz yirmi yüz yirmi geldik. Hani çok da gecikmeyelim diye. Hem de yollar tutuyor arkadaşlar. Yani yağmur olduğu için yollar tutuyor. Az önce de kar yağışı falan vardı biraz. Ondan dolayı biraz e, yolu tuttuğu için normalde yaksa yaksa beş buçuğa falan, en babayı beş yedi yakardı. Ama zaten şimdi Maraş yoluna girdiğimiz zaman büyük ihtimal Maraş yolunda kar yoktur tünelleri geçtiğimiz zaman. Orada zaten az yakar yüzde doksan dokuz. Ee, ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet, şimdi tünellere geldik arkadaşlar. Yanımızda Abdullah Mavi. Beraber gidiyoruz. Ne kadar yolumuz kaldı ortalama? Bakalım şöyle bir.
Max altmış kilometremiz var.
Hmm, yetmiş kilometre gelmiş zaten. Tam dediğin gibi altmış kilometre falan bir yolumuz var.
altmış var. beş dakika.
Gidiyoruz. Tünel çıkışına doğru ben size tekrardan görüntü açayım. Evet arkadaşlar, şimdi tünelleri geçiyoruz yavaş yavaş. Bir iki tane tünel kaldı. Şöyle yakıtı göstereyim. bin kilometreye yakın menzilimiz var. Ortalama tüketim beş nokta altıya düştü. Biraz daha düşecektir yüzde doksan. Ee, ben şu an mesela sakin kullanıyor zaten. Hani hiç gaza basmıyorum.
Bir de yokuş aşağı.
Şurada şöyle diyeyim. Bir de yokuş aşağı, aynen yokuş aşağı olduğu için zaten yakmıyor araba şu an. Şöyle sol şeritten ufak ufak basıyorum. Sakin sakin gidelim diye. Ben size Maraş'a girdiğim zaman tekrardan görüntü açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Maraş'a geldik. Yağmur başladı burada. Ee, az önce bir top speed denedik. Onu da belki videoya eklerim. iki yüz on sekiz yaptık herhalde. iki yüz on sekiz ya-, gördük.
Yer ıslak diye tam basamadık yani.
Yer ıslaktı, o yüzden biraz sıkıntılıydı. Ondan dolayı çok basmadım. İyi yağmur bastırdı bu arada.
Şöyle bir hemen ortalama yakıtımıza bakalım. bin kilometre menzil gösteriyor. beş buçuk ortalamamız var. Ee, yaklaşık yedi litreye yakında yakıt yakmış. Şimdi bir hesaplama yapalım. üç yüz elli.
yedi çarpı yedi
yedi litre yakıt üç yüz elli lira yapar. Ee, şimdi şöyle bakalım.
yüz otuz falan yapıyor.
yüz yirmi kilometreye üç yüz elli lira yakmış. Nasıl? üç lira falan yakmış kilometreye.
iki nokta dokuz.
Bence gayet başarılı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuş yaptırmaya geldik. Şimdi az bir mesafemiz kaldı. Ortalama beş nokta sekiz litre gösteriyor. Baktığınız zaman sekiz yüz doksan kilometre menzilimiz gösteriyor. yüz otuz bir kilometre gelmişiz. yüz otuz iki diyelim biz ona. Yaklaşık yedi buçuk litre yakmış. Ben buraya hesaplamalarını yaparım arkadaşlar. Tuşu yaptırdıktan sonra e, tuşun yeni halini de koyarım. Şarjım az.
Döner.
Sizler de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.